Erol Bey ruh seanslarında Atatürk'ün ruhunu çağırdı mı?
Çağırdık.
Ne oldu?
Sahi mi?
Atatürk,
Hoca, hocaya anlatın, hoca çok heyecanlandı, evet.
E, tabii çok.
Atatürk'ün ruhunu çağırdık. Ee, biraz bize celallendi. Ne, ne dedi, siz benim bulunduğum yere çıkabilirsiniz, ne de ben sizin bulunduğunuz yere inerim dedi.
E
Rahatsız etmeyin dedi. Kovaladı bizi.
ah.
Yani daha önce şey Kıbrıs'la ilgili bir beyanatı olmuştu. Ee,
Vefatından sonra. Celsede yani.
tabii celsede.
E
Bu millet dedi, o mahbubenin peşini bırakmayacaktır
Hmm.
gibi bir söz sarf etti.
Mahbube, Mahbube.
Kıbrıs'la ilgili. Evet, Kıbrıs'ta böyle bir şey söyledi.
Harekattan önce mi? Kıbrıs Harekatı'ndan
bin dokuz yüz, bin dokuz yüz elli altı bunu söylediği zaman.
tam o
Yani Bozkurtlar falan yeni çıkmış oralarda.
Hmm.
Efendim, bana soruyorlar, ruh çağırmaya inanıyor musunuz diyorlar.
<laughs> Ya Allah ya.
Ee, beni soruyorsanız efendim, ben inanmıyorum.
Tabii.
Cindir, hepsi cindir.